Merhabalar, Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mücver yapacağım. Daha önce kabak sandal sefası yapmıştım. Onun içinden artan kabakları değerlendirmek için şimdi mücver yapıyorum hemen çabuk çabuk. Şöyle bir kabağımı ben bıçakla çok fazla inceltmeden doğradım. Bir tane soğanımı rendeledim, suyunu sıktım ve kabağımın üzerine koydum. iki adet yumurta ekleyeceğim. Ve şöyle bir demet çok az dereotum var ve bir tutam maydanozum var. Bunları da ekliyorum, doğruyorum şöyle üzerine. Evet, maydanozumu doğradım. Şöyle ben çay kaşığının ucuyla kırmızı pul biber koydum. Bir tatlı kaşığı nane koydum. Siz tercihe bağlı farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Biraz daha fazla acı kullanabilirsiniz. Bu karışımı şöyle bir karıştıracağım. Üzerine üç yemek kaşığı unum var. Şöyle sütümü ilave ediyorum. Kıvama gelinceye kadar sütümü koyacağım. Yaklaşık bir iki su bardağı kadar tahminen olacaktır diye düşünüyorum. Tam kıvama gelince siz ayarlayabilirsiniz onu. İsterseniz, dilerseniz içine havuç rendeleyebilirsiniz, patates rendeleyebilirsiniz. Ben sade şu haliyle yapmak istedim. Kaşar peyniri rendeleyebilirsiniz veya herhangi bir peyniriniz, hiç fark etmez. Bu şekilde mücverinizi yapabilirsiniz. Bu aşamada biraz bir çay kaşığı kadar kabartma tozu koyacağım. İyice karıştıracağım ve mücverim hazır olacak. Kızartacağım. Evet, mücverlerimi kızartmak için tavamı ocağıma aldım. Bir çay bardağı sıvı yağ döktüm. Biraz kızacak. Daha sonra kaşık yardımıyla tavama alacağım. Dilediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Ben şu şekilde yapacağım.
Böyle bu şekilde orta ateşte hepsini pişireceğim. Mücverlerimi önce bir havlu peçete üzerine alıyorum yağlarını çeksin diye. Daha sonra servis yapacağım. Tabağıma alıyorum. Evet, mücverlerim de hazır. Servise aldım. Siz mücveri nasıl yersiniz bilmiyorum. Çayın yanında çok güzel olur elbette ki. Fakat yoğurtla da e, harika oluyor. Benim çocuklarım ketçap, mayonez ve e, hardala batırarak yemeği de çok seviyorlar. Tavsiye ediyorum. Güzel oluyor. Farklı, değişik oluyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.